Merhaba arkadaşlar. Ee, yaşanacak bir köy seçimini yaptıktan sonra bir arsa üzerinde eğer bir köy evi yaptıracaksanız tabii ilk gündeme gelen şey nasıl bir arsa seçimi yapılacağıdır. Bununla ilgili bazı önemli ipuçlarını, dikkat edilecek hususları söylemek istiyorum. Genelde satılmak istenen araziler üç tiptir. Özellikle Kuzey Ege bölgesinde zeytinlikler vardır, tarla niteliğindeki araziler vardır, bir de arsa niteliğindeki araziler vardır. Zeytinlik ve tarla tipinden uzak durulmasını tavsiye ediyorum eğer üzerine bir bina yapılacaksa. Bunların hem yıkılma tehlikeleriyle karşı karşıya buraya eğer bina yapılırsa hem de büyük para cezasıyla karşı karşıya kalınabiliyor. Ama arsa niteliğindeki arazilerde planlı programlı olduğu için her şekilde bina yapma imkanınız var. Ama ancak bu binaların da tabii bazı şartları var. Bu şartları gösteren en önemli belgeler imar durumudur. İmar durumunda o binanın kaç metrekare kapalı alan olacağı, maksimum yüksekliğinin ne olması gerektiği gibi özel bilgiler vardır. İmar plan notlarına da bakılması gerekir. İmar plan notlarında da o arsanın, bu civardaki diğer bütün arsaların, benzer tipteki arsaların genel şartları ortaya konur. Yani çatıların o bölgede teras mı yapılacağı, yoksa kırma çatı yapı, kırma tipinde çatı yap, yapılacağı, bir su havzası veya orman arazisi varsa oraya ne kadar yaklaşılacağı gibi genel şartlar orada sıralanır. Bunlar olmadan hiçbir şekilde bir tasarım yapılmaması gerekir. Tabii satın almak istediğiniz arsa ile e, tapuda size gösterilen arsa arasında e, farkın olmaması gerekir. Bunun kontrol edilmesi için de e, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün e, parsel sorgulama e, sitesi vardır, web sitesi. Buraya girebilirsiniz. Hatta o parselin yanına gittiğiniz zaman e, cep telefonunu açarsanız bu siteyi e, siz bir mavi nokta olarak görürsünüz ve bu arsanın sınırlarını da orada size gösterir. Yani e, şehir, yani il, ilçe ve köyü girdikten sonra, ada, ada ve parsel numaralarını girdikten sonra e, o parselin bütün sınırlarını orada görürsünüz. Hatta kendi bulunduğunuz konumu da görürsünüz. Dolayısıyla buradan rahatlıkla bir kontrol yapma imkanınız olur. E, onun dışında tabii e, tapuda yapılacak bazı kontroller vardır Tapu Müdürlüğü'nde. E, burada arsanın üzerinde herhangi bir şerh, haciz var mı, takyidat var mı, bu arsa hisseli midir diye bunların kontrolünü rahatlıkla burada yapabilirsiniz. Ee, tabii genelde arsanın değeri de E, bir takım e, özelliklere bağlıdır. Gittiğinizde e, görürsünüz. Tabii manzarası önemlidir. E, bir e, eğimi önem kazanabilir. Çünkü eğimden dolayı da bazı inşaat haklarına da e, sahip olabilirsiniz. E, bu da yine imar durumunda e, görünür. Onun dışında yola cephesinin olması e, ne kadar veya ne kadar cephesinin olup olmadığını kontrol etmeniz önemli. E, onun dışında tabii altyapısı, o arsa, arsaya ve civarına bir e, kanalizasyon, e, su, elektrik, e, doğalgaz gibi altyapı yatırımları oralara gelmiş mi? E, bunlar önemli. E, internet oralardan çekiyor mu eğer bir ev yaptıracağınıza göre? Bunun da kontrol edilmesi gerekir. E, zemin durumu önemli. Yani çok balçık zeminlerde inşaat yapılması çok zor ve çok maliyetli olmakta. E, onun dışında da tabii e, rüzgar enerji santrallerinden e, ve e, G S M operatörlerinin bu baz istasyonlarından da e, mümkün olduğunca bu arsanın uzak olmasını tavsiye ederiz.